Güzel uygulamalardan birisi Tax Free ofisinin AVM içerisinde de yer alması. Sonra gidip havalimanından geriye kalan işlemlerinizi tamamlayabilmeniz.
Timberland. Kraker var. Seversin.
Ne yiyeceğiz?
Ben peki Bäckerei'den şaşmayacağım ama sana sosis alacağız gibi duruyor. Değil mi?
Yaşansın.
Yaşansın.
Bayağıdır canım çekiyor. Düsseldorf'a geldik. Buradan alışverişe gideceğiz bir günlüğüne.
Roermond.
Roermond'a gideceğiz. Roermond.
Küçük çantayla geldik. Çok harcama yapmayalım diye.
Evet, nasıl olsa çantada yer var, bunu da al. Nasıl olsa çantada yer var, bunu da al dememek için küçük çantayla geldik. Senemcim.
Evet.
Düsseldorf Merkez Tren İstasyonu'ndayız. Buradan devam edeceğiz biraz. Sonrasında Roermond'a geçeceğiz. Otobüsle bir saat kadar sürüyor. Evet, geldik Roermond AVM'ye. Gece geç saatlerde geldik. Yani kapanmasına yakın. Geç de değil ama erken kapanıyor her yer. Yarın bakacağız. Daha detaylı gezeceğiz. Senem kendini kaybetti. Daldı hemen. Yarın için yeminler ediliyor herhalde.
Evet, kapanmış burada. Canım 9 değil mi? Bu niye kapatıyorsunuz ya? Bir şey alacağımız varsa.
Prada'ya mı kuruldun? Yeminler ediyorsun.
Ya o ayakkabıyı bir denemek isterim varsa yani.
Birlikte yaşayıp göreceğiz.
Ne olacaksa olsun. Ha, burası açıkmış. Timberland. Aşk. Çok bakımlı biri.
Burada şu ana kadar sevdiğim şey normal Avrupa'daki mağazalara göre fiyat karşılaştırması yapması. Yani 50 kilometre ötedeki perakende mağazasında etiket neyse onu da gösteriyor. Burada outlet mağazasındaki fiyat etiketini de gösteriyor. Yani outlet mağaza fiyat etiketinden satıyor. Bu da ciddi anlamda avantajlı bir alışveriş yaptığınız anlamına geliyor. Bence çok iyi. İlk gün Düsseldorf şehrine girerken pasaport sırasında epey vakit kaybetmiştik. Dolayısıyla 1 saat 20 dakikalık bir otobüs yolculuğuyla gelsek de Hollanda sınırları içerisinde yer alan bu AVM'ye akşam saatlerinde varabildik. Akşam AVM'nin resmi kapanış saati 21. Ancak bazı markalar mağazalarını daha erken kapatabiliyorlar. Dolayısıyla kısıtlı zamanınız varsa bunu kontrol etmekte fayda var.
Birkaç ticari başarı yaşanacak herhalde yarın. Keşifler yaptın.
Krep yer misin?
<laughs> Sadede gelelim diyorsun. Yerim. İlk gün için bu kadar vakit ayırabildik Senemcim. Keşif mahiyetinde bir gezi oldu bizim için. Bakalım artık yapabilirsek yarın biraz bir kendimizce bir yıkım yapmaya çalışırız. Yapabildiğimiz kadar yani. Olduğu kadar ama birçok mağaza var. Gözümüze kestirdiğimiz bazı şeyler de var ihtiyaçlarımız doğrultusunda. Bakalım olursa bir şeyler alabiliriz. Evet, otelimiz bir tane böyle restoranın üzerinde yer alıyor. Şimdi tabii tarihi bir bina olduğu için çok eski bir bina. Şu merdivenin dikliğini göstermek istiyoruz değil mi? <laughs>
Bunda bitmiyor.
Ve çık çık bitmiyor. Bir tane daha böyle var. Hayır, Hollandalılar kocaman insanlar yani. Dediği gibi Senem'in nasıl çıkıyorlar?
Evet.
Biz sığmıyoruz bu merdivenlere.
Buraya kesin birinin kafası çarpar.
Hollandalılar dev gibi insanlar. Evet. Oda da şöyle çok derdini anlatacak kadar gayet güzel bir oda. Şöyle bir yatağımız. Bir kettle koymuşlar işte. Klasik. Bir de şöyle bir banyomuz var. Budur. Otelimizin manzarasını göstereyim size. Küçük Şirin Otel'in manzarası bu. Hemen bu tarihi köprünün önünde yer alıyor. Çok da güzel. Şimdi şöyle gündüz gözüyle alışverişe başlayacağız bakalım. Alışveriş merkezine doğru yola çıkıyoruz. Bakalım neler yaşayacağız. Mekana geldik. Mekanda online'ız. Gündüz gözüyle de görmüş olalım. Mekan bu.
Evet, ortama giriş yapılıyor. Şimdi de alet durdu, buyur. Neyse, kapatıyorum.
Evet, kapat. Mekanda online'ız.
Evet.
Yani biraz korku veriyor bana bu. Çünkü küçüklükten kalma şeyler hep bunlar. Ama burada güvenlidir herhalde.
Evet, Türkiye'de bu Luna Parklardaki oyuncaklara karşı bir negatif bakışımız var ister istemez.
Evet.
Korkutuyor bizi. Ama belki bunlara binilir.
Öncelikle ne yapıyorum biliyor musun? Zwilling'e giriyorum. Zwilling. Şunu sana vereyim çünkü benim işlerim var.
Değişiyoruz hemen. Evet, beyaz yakalı Türk kadının zorlu sevdası Zwilling'e geldik. Kettle yok mu burada?
Ama şey şu bakım olaylarını alayım. Karelerden alalım mı? Böyle çeşitler yapmışlar. Ya da seçeriz oradan.
Çok güzel. Buradaki koku insanı çıldırtıyor değil mi?
Evet. Ben zaten normalde de çıldırmaya hazırım renklerle. Ayağınız üşüyorsa benim gibi. Çıkış değil ya. Normalde burada sıralar oluyormuş yani böyle insanlar izdiham yaratıyormuş. Dolayısıyla böyle sırayla giriyorsun gibi set çekmişler. Ama şu an izdiham falan yok. Evet deniyor Reha. Çılgınlar gibi. Benden fazla saldırdı. Aradayım diyor, ne yapacağım diyor. 41 küçük geliyor, 42 büyük geliyor. Dardayım diyor.
Evet Senem, bana atıp tutuyordun.
Rengi de sevdiğim bir renk. Sage.
Şimdi
Şimdi yerine deneyeceğim.
sen de kendini kaybettin.
Yok, hiç de kaybetmedim. Gayet.
Bilinçli bir alışveriş diyorsun.
Yalnız burada düşüneyim falan olayı yok.
Aynen.
Alacaksın, geçeceksin. Yoksa kadınlar yemin ederim piranalar gibi.
Saniyenin onda birinde evet bitiyor ürünler.
Mesela dün akşam da...
Hemen 2 saat olmayacak bu ürünler zaten.
Evet, o yüzden alacağım. Bir şey beğeniyorsan alacaksın Reyha. Ama bunun ikisinin rengi farklı.
Değil. Bak sana bir şey göstereyim.
Net bir şey.
Bu gördün mü?
Gördüm.
Bunlar anlık renkleri değişir.
Okey.
Öyle bir şey yok yani. Hayırlı olsun diyelim mi? Senemciğim, senin bu düşündüğün karar aşamasında 4 kadın yeni ayakkabı satın aldı burada.
Evet.
O yüzden atı alan Üsküdar'ı geçiyor.
Farkındayım. Ya bu benim sevdiğim bir renk aslında. Herhalde alacağım bunu. Çünkü hep bunun şey renkleri var. Bunu bulamam ben.
Evet, gereken yapılsın. Baksana içeride kaos var. Evet, işler kızışmaya başladı. Sıraya giren insanlar var bolca. Mağazaların önü kalabalıklaşmaya başladı.
Alışveriş yorgunluğunu atabileceğiniz şık mekanlar var alışveriş merkezinin içinde. Arada böyle durup yemek yiyebileceğiniz, bir şeyler içebileceğiniz. Şu yeşil konseptli mekan da onlardan birisi, çok şık.
Beğendiğim aklar ayağımdan çıktı. Biraz üzgünüm.
Senem kamerayla dertleşiyor. İstediği ayakkabıyı alamadığı için.
Sadece ayakkabı olsa iyi. American Vintage'da da her şey büyük beden.
Aslında Avrupalı insanlar daha iriler ama bize göre.
Oy güzelliğe bak. Bu ne be? Çok tatlı bir şey.
Kralın arayışı sürüyor.
Bunu beğendim ama gerek var mı? Yok.
Niye gerek olmasın ya? Vur geç.
Yok ya, sert.
Ama her ayakkabı rahat olmaz ki ya.
Rahat olmayan bir şeyi niye alalım ya?
Canım, yürüyüş yapacağın günler giymeyeceksin.
Ayağımıza giyiyor. Ne zaman giyeceğim?
Kısa kahve içmeye giderken markete gittin geldin. Bu yani. Güzel uygulamalardan birisi Tax Free ofisinin AVM içerisinde de yer alması. Sonra gidip havalimanından geriye kalan işlemlerinizi tamamlayabilmeniz. Bazı ürünlerde garanti kapsamı dışında olduğu için indirime girme sebebi bu olduğu için belki de bilmiyorum. Size bilgi veriyorlar garanti kapsamı dışında ya da değiştirilemez şeklinde. Bunu kabul ediyorsanız indirimli satın alma yöntemine gidiyorsunuz. Dolayısıyla bu anlamda da çok dürüst bir alışveriş ilişkisi var. O da çok hoşumuza gitti. Evet, şimdi Wellenstein'a geldik. Senem'in buraya gelme amacı, yani bütün AVM'ye gelme amacımız mont bakmak.
Hayır. Ha evet.
Ne kadar sıcak tutacağıyla ilgili şüphelerimiz var, bakıyor.
Robot.
Temel amacımız çok gezip çok dolaştığımız için, günlük adım sayımız seyahatlerde çok arttığı için hafif ve olabildiğince sıcak tutan montlardan almak. Bununla ilgili bir arayışımız var. Şıklıktan önce ona bakıyoruz ama şimdi mesela şu an giydiği sanıyorum fazlaca büyük geldi, ağır geldi. Evet, aradığını bulamadın değil mi?
Yani evet. Bedenim de ara beden herhalde benim.
Böyle de bir sıkıntın var.
Ayağım da, bedenim de, her yerim uyumsuz. Divergent.
<laughs> Kendini gömenler de bugün, hadi gidelim. Dene bakalım. Ha, şurada M'si yok muydu?
Aynı değil ya onlar. Bunun boynunda şey yok.
Bir dene bakalım. Hı? Götümden geçmez diyor. Takabilirsen inşallah.
Yine işlerin karıştığı bir başka mağaza. Vans'in önünde bayağı bir sıra var. Yanda Napapijri var, orada da sırayla alıyorlar. Bu arada ciddi anlamda Avrupa'daki diğer perakende mağazalarıyla bile fiyat farkı var. O yüzden sıra olması, insanların sıraya girmesini garipsemiyorum. Bayağı bir sırayla alıyorlar. Kapıların girişinde her dili konuşabilen, 3-4 dili konuşabilen çalışanlar var. Onlar hangi reyonda ne bulabileceklerine dair kısa bir sunum yapıyorlar. Dolayısıyla da sırada beklerken insanlar hangi reyonlara yönelmesi gerektiğiyle ilgili yönlendirilmiş oluyorlar. Dolayısıyla da bu da mağazada geçirdikleri süreyi kısaltıyor. Böylelikle insanlar sırada bekleyen insanların vaktinden de çalmamış oluyorlar. Ama yine de o kadar çok seçenek var ki kararsızlık yaşayabiliyorsunuz. Buradaki Nike'ın büyüklüğünü göstermek isterim size. Uçsuz bucaksız, sonu yok. Buradaki en büyük mağaza Nike. Tartışmasız bir şekilde bunu söyleyebilirim. Ve çok büyük, çok fazla seçenek var. İnanılmaz büyük bir mağaza. Burada yaratmaya çalışılan şey bence bir kasaba efekti. Hani alışveriş kasabası gibi bir şey. Çünkü gerçekten binalar daha önce dediğim gibi küçük evlere benziyorlar. Her biri bir mağazayı barındırıyor içerisinde, bir markayı. Dolayısıyla da bir kasabanın içinde gezer gibi hissediyorsunuz. Bu da bir alışveriş mağazası yorgunluğu yaratmıyor insanda. Tabii ki yine çok yorulduk çünkü her yere girmek istedik, her mağazayı görmek istedik ama neticede vermek istedikleri efekt renkli binalar, binaların mimarisi buradaki evlerin yapılarına benziyor. Dolayısıyla da hani biraz en azından sizi uzak tutuyorlar o düşünceden. Sanki bir AVM'nin içerisinde kapalı bir ortamda değilsiniz. Kasabanın içerisinde geziyorsunuz gibi.